Petrol İş Sendikası Trakya Şubesi üyeleri Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Faral Fabrikası'nda işten çıkarılan beş arkadaşları için fabrika önünde basın açıklaması gerçekleştirdi.
Farel işvereni
Gerçekleştirilen greve Petrol İş Sendikası Trakya Şube Başkanı Turgut Düşova, Başkan Yardımcısı Hasan Oğuz Keser, Yönetim Kurulu üyeleri Jotun, Elba ve Polimer Kauçuk'ta çalışan işçiler, işten çıkarılan işçiler katıldı.
Ya hiçbiriniz.
Petrol İş Sendikası Trakya Şube Başkanı Turgut Düşova basın açıklamasını gerçekleştirdi.
Beş işçi kardeşimizi işten çıkardı. Nasıl çıkardı? İçerideki sendikalı olanları istifaya zorlamak için, tehdit etmek için çıkardı. Peki hangi gerekçelerle çıkardı? Bazılarını fabrika küçülmeye gidiyor bahanesiyle çıkardı. Peki küçülmeye gidiyor da işten çıkardıktan sonra kaç kişi işe aldığını biliyoruz.
Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Sendika hakkımız, söke söke alırız. Sendika hakkımız, söke söke alırız. Değerli kardeşlerim, yine dört arkadaşımızı ise siz burada huzursuzluk çıkarıyorsunuz, buranın huzurunu bozuyorsunuz, bundan dolayı suç işliyorsunuz, o yüzden sizi işten çıkardım diyor. Ben de diyorum ki sendikalı olmak, sendika üyesi olmak Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre, anayasasına göre aksa işçinin üye olma hakkı var ise asıl huzursuzluk çıkaran işverenin ta kendisidir. Şimdi soruyorum. Ben bunu soruyorum. Ben bunu iddia ediyorum. Mahkemeler de bunu kanıtlayacak. Bu kararları da yüzünüze çarpacağız. Sizin gibilerini biz yüzlercesini gördük, binlercesini gördük. Hukuken de demokratik mücadelemizi de sonuna kadar kazandık. Ama şunu soruyorum. İyi dinleyin. Kulaklarınızı iyi açın. Suç işliyorsunuz. Cumhuriyet savcılarına gereken bildirimler yapıldı. Hakkınızda gerekli davalar açılacaktır. Madem adamsınız, Adam gibi adamsanız gelin deyin ki biz bu işçileri sendikal nedenden çıkardık. Diyebilir misiniz? Diyebilirler mi arkadaşlar? Diyemezler. Çünkü sizi koyun zannediyorlar. Çünkü çalışanları köle zannediyorlar. Değerli arkadaşlarım, şu Çerkezköy'de, Türkiye'de binlerce iş yeri var. Ve bu binlerce iş yerinde sendikasız çalışma koşulları aynı. on altı saat, on iki saat, hatta kayıt dışı işçi sağlığı, iş güvenliği önlemleri alınmıyor, fazla mesai ödenmiyor. Ya bu düzenin çarkına çomak sokacağız ya da köleliğe devam edeceğiz. Hep beraber Çerkezköy'de, sadece burası değil, sendikalaşmamış, örgütlenmemiş tek bir iş yeri bırakmayacağız.
Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Yanılıyor. Soruyormuş ya, petrol iş nerede? Petrol iş burada. Petrol iş bu mücadeleyi kazanana kadar da buradan ayrılmayacak, mücadelesini sonuna kadar devam ettirecektir.
Yılgınlık yok, direniş var. Direne, direne kazanacağız.
Yılgınlık yok. Yasanın ve anayasanın da arkasına dolanarak buradaki sendikalaşmayı, örgütlenmeyi engellemeye çalışıyor. En az üç tane taşeron firma çalıştırarak buradaki insanları asıl işte çalışıyor. Bir uyarı daha. Yakında Çalışma Bakanlığı kapını çalacak. Çalışma Bakanlığı kapını çalacak. Asıl işte taşeron çalıştırmak yasaktır. Yasal çalışma koşulları yoktur. Bununla ilgili de sendikamız gerekli girişimleri yapmaktadır.
Basın açıklamasının ardından işçiler olaysız bir şekilde dağıldı.